Selamlar efendim. Yeni etkinliğimiz en sonunda oyuna eklendi. Ana etkinlikten sonra bayağı bir boşluk bırakmışlardı. Sonunda yine köken taşı kasabileceğiz. Fakat burada ilginç bir olayımız var. Evet, yine bizim bu zindan oluşturma olayı geri geldi. Hani özel zindan yapıp kendiniz bir tasarım arayabiliyorsunuz. Onları oynayabiliyorsunuz. Kendiniz ekstradan bir tasarım oluşturabiliyorsunuz. Bunlarla ilgili ekstradan ödüller koydular mı bir hemen kontrol edelim. Özel zindan ödülleri var, evet. Ya bir zindan yayınla diyor ya da bir zindan yayınla. Eyvah, çeviri ekibi arabadan atladı. Veya başka birine yayınladığı bir zindana oyna demiş. Siz de bu şekilde yine özel zindan oluşturulmuşsa oradan girip ekstradan mora elde edebilirsiniz. Ancak oynamanız şart değil. Zindan yapmanız da şart değil. Buradaki köken taşlarını toplayabilmeniz için sadece girip buradaki hazırlanmış olan zindanları oynamanız yeterli olacaktır sizin için. Yani acaba dedim bu etkinlik sayfasında düzgün bir şey paylaşmışlar mıdır?
情報提供者か ら知ら
Bu etkinliğin temeli nedir, ne var ne yok diye. Bakayım dedim. Yani size şöyle söyleyeyim, en ufak bir bilgi yok. Sadece zindan oluşturma ile ilgili bilgiler vermişler. Devamı ile ilgili hiçbir bilgi vermemişler. Her gün bir kısım açılacak. Her gün 80 köken taşı bunların her birinden elde edebileceğiz. 20 köken taşı zaten görevi ilerlettiğimizde geliyor. Totalde 420 köken taşı diyebiliriz yani rahatlıkla. İlk kısım kule savunma. Kule savunmadaki asıl amacımız burada daha fazla tasarımcı puanı toplayaraktan daha yüksek puan elde etmeye çalışıyoruz. Burada zaten hani burada galiba kulelerin çıktığı yer olarak koymuşlar. Bizim oynayacağımız harita bu kadar diye. Oysa düşmanı yen demişler. Bize burada hazır karakterler, deneme karakterleri sunuyorlar. Dilerseniz buradan alıp oynayabilirsiniz. Ancak deneme karakterleri birazcık geride kalmış mıdır bilmiyorum. Deneme karakterlerin ön izlemesi demişler. Deneme karakteriyle ilgili herhangi bir ön izlemeye bakamıyoruz ki. O da çok saçma. Ben kendi karakterlerimi kullanayım. Burada şimdi rakiplerimiz de gözüküyor. Hani buz kalkanı kırmamız gerekecek. Bu yüzden ateşli karakterler koymam iyi olabilir benim burada. Kazuha'yı alayım ben yine, ne olur ne olmaz. Rakip falan çekebilirsem diye. Buton ateş uygulaması her daim olmadığı için her daim ateş uygulayabilecek bir karakter alayım ben yine burada. Shiny güzel gider. Bennett güzel gider gerçi ama hadi Diluc alayım bu sefer. Diluc'un yüzüne baktığım yok. Birazcık yüzüne bakalım. Shiny falan hepsini alayım gerçi. Bennett falan da alayım. Paso ateş uygularız zaten. Başka ne yapacağız? Hadi şurada Bennett yerine Yelan olsun bir de. Koşarız olmadı bir şey yetişmemiz gerekirse. Başlatalım. Bakalım ilk kısmımızdaki kule savunmada nasıl ilerlememiz gerekiyormuş. Hemen öğrenelim bunları. Mücadeleyi başlat dedikten sonra 15 dakikamız başlıyor. Zarif sandıktan puan elde ediyoruz. Evet, tasarımcı parası geliyor. Tasarımcı paraları ile beraber Mechanicus ekleyebiliyoruz. Yani kuleleri dikmeye başlayabiliyoruz. Ateş her daim iyi olacaktır buralarda. Başlangıç olarak şuraya su koyarsak yine güzel bir reaksiyon uygulayabiliriz. Veya buz da atabiliriz gerçi ama su koyalım. Şu ilerleyen kısımlara, özellikle şuraya net bir adet rüzgar koyalım. Çok rastgele koysanız daha iyi olur diye düşünüyorum burada. Çok fazla zorlayacağını sanmıyorum. Burayı bir adet buz.
Buraya bir adet yine koyalım. Burada da elektrik olsun. Her bir ah dur, tasarımcı paramız bitti. Her bir halttan olsun diyecektim de zindan ayrıntıları için o tuşuna bas. Bastık. Tamam, yine aynı şeyleri söyledi bu. Başlatmak için buraya mı gitmek lazım galiba? Evet. Tamam, başlattık. Peki biz hasar verebiliyor muyuz? Kuleler vuruyor zaten. Bizim bir olayımız var mı? Durun vurayım, ne olur durun. Ha, biz vuruyoruz ama daha da azaltılmış bir şekilde hasar veriyoruz sanırsam. Bu arada yetersizmiş o kuleler. Abo.
風を知れ。
Kuleler nasıl yetersiz kaldı ya? O kadar kule diktik ettik de bunlar vuramadı bile. Elektrik koyayım şuraya da aşırı yükleme falan yapar. Ha, şuradan karşıdan gelenler hızlı geçti. Burası zayıf kaldı. Anladım, tamam. Burayı da dizelim. Tasarımcı puanı bizde var mı gerçi şu anda? Yok. G. Ne olur gitme.
風の行く先。
Ha tamam, elektrik kulesi orada. Oha, menzil o kadar var mıymış? İyi vurdu gerçi ama buradan vuramayacak. O yüzden buraya ateş ekleyeyim ben. Ateş vurdu. Tamam, güzel vurdu. Elektrik ve ateş sürekli burada yan yana dizebilirmişiz. O iyi. Sıradaki düşman dalgası gelmeden önce buraya bir tane daha elektrik koyup buraya bir tane daha ateş koyabilir. Daha da agresif oynamaya devam edebiliriz. Hatta rüzgar bile koyabiliriz gerçi buraya ama. Buna vuracağınız. Arada biz de element uygulayalım da reaksiyon uygulasın bari şurada kuleler. Ben buzun vurduğunu daha doğru düzgün göremedim ama. Neyse. Al şuraya da yani bir tane daha ateş eklemekten zarar gelir mi? Gelmez. Zaten buz kalkanı falan geleceği için. Gerçi bunların seviyesini de arttırabiliyoruz. O yüzden gidip seviyeyi de atlatabilirsiniz belli başlı sayıda kule dizdikten sonra. Daha iyi vursunlar, gelemesinler. Özellikle şu elektriğe de basmak lazım seviye.
風の 赴くままに。
Şimdi siz birazcık kitle kontrolü yiyin. Kitle kontrollerinizi kullanın, zaten işe yarıyor. Ha bu uzaktan bir de üstüne vurmaya çalışıyor. Vay hain. Yok, vuramazsın. Ben gidip şunu da seviye atlattım. Üstüne bir de gidip şuna seviye verdim mi yeterli olur zaten. Her seviye atladıklarında bir de temel saldırı fazladan bir hedef falan vurabiliyor gibi özellikleri bulunduğu için fazla kule dikmekten ziyade direkt seviye atlatmak daha mantıklıymış. Hani şurada kuleleri kaldırıp bile buradakileri seviye atlatsam yeterli olur gibi gözüküyor şu anda. Bilmiyorum ya. Önceki kule savunmanın olayını yansıtamamışlar. Ben o kadar fazla sevemedim açıkçası. Neden diyecek olursanız fazla basite kaçmışlar bunda. Hani zindan mantığına oturtuyoruz diyerekten fazla basit olmuş.
赴くままに。
Hani zaten deneme karakterlerinden istediğiniz karakteri de alıp oynayabildiğiniz için hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum ben bunda. Dedim. Eyvah, ilk hasar yiyecek miyim gerçekten?
風の行く先へ行こう。
Kuleler vuracağınız mı? Kuleler de vurmuyor, anlamadım gitti arkadaş.
終わり撤収かかれ。
Yani zor değil dedim ya. İyi tamam, daha vurulmadı da. Yani.
急がなくてもいいのよ。
Sizi boşuna geliştiriyorum ben. Al bak, buradaki de gelişsin. Al, 2 seviye verdim. Al sana da seviye vereyim. O kadar hızlılar ki yetişemiyorlar. Bir elektrik anlık vuruyor. Hedef seçerek vurduğu için.
いざ。
Ha bir de bunların gitgide seviyesi artıyormuş. Ben onları yeni fark ettim de.
風 の赴くままに。
Yani
や、はっ。
Dediğim gibi ben pek beğenemedim. Kule savunmanın Tüm özelliğini öldürmüşler dedim. Oo, benim Diluc'un kılıca bak be. Üf be. 3 yıldızlı harika bir kılıç. <laughs> Ben bu karaktere neden kılıç vermemişim yine acaba, hiçbir fikrim yok. O kadar da boşta olan kılıcım var gerçi ama. Aralarında rastgele değiştire değiştire kılıcın hali kalmadı ki.
どの目が出るかしら。捕まえた。
Tamam, hallettik burayı da.
痛がっちゃ嫌よ。
Burası bu kadar basitmiş görmüş olduğunuz üzere. Ekstradan pek bir şey yapmanıza gerek yok. Rakiplere alt edin yeterli. Ne kadar rakip alt ederseniz o kadar yüksek ödül. Yani bilemedim. Pek eğlenceli gelmedi bu bana. Hayır, bir de bundan sonraki gelecekler birazcık daha eğlenceli olacaktır büyük ihtimalle de. Ne kadar iyi olurlar bilemiyorum. Hepsinin amacı da farklı çünkü. Birisine koşacağız. Birisinde rastgele karakterlerle galiba canavarları keseceğiz. Birisine ortaya karışık olacak. Bundan olduğunu bile... Bunda sadece hazine toplayacağız galiba, emin bile değilim. Yani parkur ağırlıklı olacak dediler. İlk kısımda kule savunmayla başladık. Devamında artık paranın peşine koşar ederiz gibi gözüküyor. Evet, etkinliğimizin özeti bu kadar. Maalesef ben pek beğendiğimi söyleyemem. O kadar da fazla eğlenceli değil bana kalırsa ama. Umarım sizin hoşunuza gitmiştir. En azından beleş köken taşı kazanabileceğimiz bir etkinlik olmuş. Dediğim gibi bu yama zaten sönük kalmıştı. Birazcık daha böyle devam eder. Önümüzdeki yama ve artık sonraki yamalarda biraz daha heyecanlı bir şeyler arayacağız gibi gözüküyor. Hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere efendim. Sağlıcakla kalın. Artık sıradaki gelecek olan bannerlarda da şimdiden bol şans dilerim.